Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ateş. Bugün sizlere 3 tane silah tanıtacağım. 2 tane Nerf tanıtacağım. Bir tane de Huntsman'ı tanıtacağım arkadaşlar. Birincisi Fortnite SPL. İkincisi Alpha Strike SD. Huntsman. Arkadaşlar üçüncüsü. İşte bunun üçlük şarjörü var. Şuradan çekiyoruz. Şarjörü şöyle koyuyorum. Bir de şöyle der çıkıyor. Bir de arkadaşlar bu Fortnite serisi. Şöyle takıyoruz. Kolayca. Arkadaşlar silah bir de 27 metre gidiyor. Bir tane doldurduk arkadaşlar şarjörü. Şimdi de atış yapalım. Susturucusunu da takalım. Ben bir tane susturucu, bir de dürbünü var arkadaşlar özellik konusunda. Şöyle bir dürbün. Bir de şuradan çekiliyor ama ben şuradan çekiyorum. Bir de susturucusu var. Ben susturucusuz atış yapayım. Ama bayağı ses çıkıyor susturucusuz. Birazcık zor takılıyor diyebilirim. Arkadaşlar susturucuyu taktık. Şöyle çevrilince tam takılıyor. Bir de bayağı uzun silahmış. Neredeyse bütün silahlarımı geçti vallahi uzunlukta. Arkadaşlar bir de gerçeği güzel değil. Bunlar oyuncak. Arkadaşlar bir demişken şuradan dolduruluyor. Arkadaşlar şimdi Huntsman 8'lik şarjörü var arkadaşlar bunun. Dönüyor. Çekmeyince de şu koldan şöyle özelliği var, dönüyor. Bir de şöyle alttan üste doğru çekiliyor. 27 metre gitmiyor ama 3 metre mi ne gidebiliyor. Arkadaşlar bu böyle takılabiliyor. Ben Husman'la ilgili çok ilgilenmiyorum. Ben Nerf'le ilgileniyorum. Arkadaşlar Fortnite kutusu da böyle. Arkadaşlar ben bir de size birazdan da bir şey göstereceğim. Bu arkadaşlar Alpha Strike SD1. Teklik şarjör var. 8 şarjör demeyelim. Mesela tekli atış yapalım. 27 metre. Arkadaşlar size çok büyük anlatmak istediğim bir şey var. Fortnite serisinde şu Fortnite ve Mega, bir de şu da Fortnite. Bunları toparladığımızda koskoca Fortnite savaşçısı olabiliyoruz. Arkadaşlar bir de fiyat konusunda Nerf silahları da aynı. Arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.